Merhaba İstasyon takipçileri. Bugün sizlerle Minecraft 2. bölümle karşınızdayım. Hatırlarsanız şu dağın eteklerine, ovalara, bir yerlere bir gece geçirmek için şey yapmıştık. Kulübe gibi bir şey yapmıştık. Küçük barınak. Yani dağ oymuştuk gerçi, barınak demeyeyim. Aa, domuz eti yemeyecektik ya. Neyse. Arkadaşlar yani yemeyeceğim diye söz vermiştim. Kesmeyecektim ama kestim. Yanımda Mert var. Bu arada onu da söyleyeyim çünkü demiştim size arkadaşlar fazla bilmiyorum diye. Mert'e dedim çek diye. Bugünden itibaren 3. bölümü Mert çekecek. Öyle bunu Mert'le birlikte yapalım dedim. 3. bölümde Mert çekecek arkadaşlar. Mert'i tanırsınız arkadaşlar. PT, Mert'le birlikte PT oynamıştım. Onu da yani bu videoyu çektiğimde onu koymuş olacağım. PT'de koymuş olacağım. Gerçi daha bilmezsiniz ama tanırsınız. 3. bölümü Mert çekecek artık Minecraft'ın. Bu bölüm şimdi oradan arkadaşlar dağın içinden şeyleri çıkarttım. O biraz odunun falan vardı, sandığım falan. Onları da çıkarttım, dedim şöyle güzel bir yere ev yapayım. Yatak falan yapacaktım da onları hiç bilmiyorum. Oradan itibaren artık Mert'e devredeceğim. Onları Mert yapacak. Mert'e sorayım. Mert nereye yapalım evi?
Ya su olmayan bir yere yap bence.
İleriye mi?
Evet.
Tamam. Artık Mert dersi ne derse onu yapacağız. Çünkü o oynayacak gerisini. Şuradan bir çıkalım da.
Açsın bir de. Yemek ye bence.
Açım aynen. Ya yemek yiyeceğim de Mert şey yok ya.
Tavuk kes.
Tavuk mu kesin?
Evet.
Yumurta çıkıyor. Bu eti nasıl pişireceğim? Ben fırında yapmayı bilmiyorum. Evi kuralım da sen. Ya bir şey olmaz değil mi şu an aç dursak bir şey olur mu?
Ölebilirsin.
Var mı ölme ihtimali?
3 açlık. Evet. Canın da az bir de.
Ev o zaman şu dağın oraya yapalım. Nasıl burası?
Güzel.
Şelale de var.
Şimdilik yeter.
Şuranın manzarasını çok merak ettim. Oraya da bakalım da. Şunu da alalım. Oo. Fazla güzel değilmiş ya. Tamam, burası güzel mi? Uygun mudur?
Uygun bence.
Küçük bir kulübe yapalım arkadaşlar. Şuraya yapayım. Tahtalardan güzel bir. Şu tarafa baksın güneşin. Dağa baksın. Kapımız şurası olsun. Kaç tane gitti? Öyle. 2, 3. Şuradan itibaren.
Evet. Mert bak buraya cam yaparsın, tamam mı? Alışmışım kritik moda. Aa. <laughs> Odun bitti arkadaşlar. Abi akşam oluyor.
Başka odun yok mu? Hava karardı bile.
Aynen. Ay baltayı alalım. <laughs> Yanlış şey almış. Odun bulmak. Onur ismimiz yazıyor. Mantarlar bir işe yarıyor mu?
Mantar çorbası yapabiliyorsun.
Çorba mı?
Evet.
İnek var.
İneği kes.
Aha eti düştü. Mert şey yapsak oluyor mu? Böyle yatak yapsak, açıkta uyusak şimdi. Olur mu?
Koyun kesmen lazım.
Koyun ben kesmiştim 2 tane ya. Onu kaydedememiştim ama. Bakalım var mı, baksana.
Var.
Nerede? Şu mu? 2 tane yetiyor mu?
Evet. 3 tane lazım en az.
Hadi.
Daha çok yatak atmak istiyorsan bulman lazım.
Abi koyun yok ki. Koyun bulunmuyor.
Tek yatak lazım.
Bulunmaz Hint kumaşı mübarek.
Bir yeter mi şimdi? Yap bir bakalım. Hani
Kaç tane aldık? 12 tane yetmez ki.
44 tane falan çıkıyor. 40, 45 çok çıkıyor yani.
He, bunu sonra şeye çevireceğiz değil mi?
Evet.
Tamam şunu da alalım o zaman.
Ve şeker bitireceğiz. Senin
Bayağı et kestik.
bir de sana bir şey daha göstereceğim.
Şu ne ya? Jel gibi bir şey. Dur evimize gidelim.
Evimiz şurada.
Aynen. Allah. Battık. Üretim masası yapmıştım.
Koyarsın onu.
Çalışma masası arkadaşlar. Onu şey yapalım. Vah. Heh, onda bir şey yapalım. Aa.
Meşe odundan çok fazla yapma. 3 tane kalsın. Bak.
Nasıl böyle mi yaptım? <laughs> Yanlış yaptım.
E bas. Al bir daha. Hızlı şekilde.
He, kolaymış.
Şimdi koy onların hepsini. Bak. Ver.
Bir dakika.
Yap yap. Koy. Yap. Dur diyene kadar. Yap yap yap. Dur.
Hepsini alayım ya.
Hepsini yapma. Sana birkaç şey de yapacağız. Alma.
Ya yapalım ya, keseriz.
Torç yapacağız Onur.
Torç yaptım ben 8 tane.
He, o zaman tamam. Odun kömür falan yapacaktık. Ben torcum yok zaten.
Kömür aynen topladım kömür.
Bir dörtlüğünde var. Oralara cam koyacak mıyız?
Buralara cam koyarız da bu geceyi bir atlatalım. Artık 3. bölümde onları sen yaparsın.
Bakalım hayatta ne kadar kalabileceğiz. Koyalım her şeyimizi de. Evet, evimize devam edelim. Şöyle bir kulübe yapalım. Aha, yine yetmeyecek odun abi ya. Of ya, of ya. Yetmez bu odun da. Abi yetmiyor. Biz kapımızı koyalım. Hiç olmadı. Hiç olmadı bu. Buraları pencere yaparız ha. Evet. Bit. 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 Öleceğiz burada. Çürüyüp gideceğiz. Zombilere yem olacağız. Daha çok genç.
Bence yat.
Yatacağım da. Bak bunu da zaten hiç yapamamışız ya. Şu pencereden atlayıp gelebilir mi o şeyler, zombiler?
Gelebilir mi? Hiç bilmiyorum.
Da bu hiç evin kapısı içe doğru mu açılır? Evet, içe doğru açılır. Çok güzel. Doğru yaptık. Evet. Uçan ağaç. Hiç gördünüz mü arkadaşlar? Ben neyle kırıyorum ya yine? Şunları da toplayalım.
Bence yat.
Aa, bu ne?
Örümcek var. Örümcek var.
Öldük öldük. Vallahi öldük. Aa. Ne yapacağız? Öldük mü?
Evet.
Baştan, en baştan her şey gitti.
Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs> Aa.
Ben sana dedim yatak yap diye. Yat.
Evet. Bir dakika.
Yünüm vardı.
Şu üzücü şarkıyı dinlemek istiyorum. Üzücü şarkı da çalmıyor. Evet. Her şey gitti artık değil mi?
Eski evimizi...
Hepsi bitti mi? Dünya da mı değişti?
Hayır.
Evimiz duruyor mu peki?
Evimiz duruyor. Yaptığın ev. Evin oraya gidersen eşyalarını bulursun zaten. Neredeyse. Şuralarda bir yerler mi?
Hayır. Hiç gerek yok.
Bir bak sağa.
Hiç gerek yok. Çok güzel bir yer bulduk. Uçan kumlar. Hiç böyle bir ortam görmemiştim.
Sağ tarafa bak bir. Orada evin duruyor mu? Orada şeyler var.
Buraya mı yapmıştık? Yo. Yo, burası gerçekten çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar, benim hikayem buraya kadarmış. Aman. Artık yeni bir hayata yelken açma zamanı geldi. Bu video arkadaşlar şey olsun böyle, hem Mert'e teslim etme şeyim olsun. Aa, çok da güzel. Ana. Gel gel. Allah, örümcek çok hızlı geliyormuş ya. Bak var ya, buraya bir ev yapacaksın Mert. Güzel olmaz mı? Aha. Şale de var.
Olur bence.
Tam buraya bir ev yapalım. Şimdi ne yapalım biz? Böyle kaçıp duralım mı?
Atla.
Hayır. Tamam arkadaşlar, biz burada bitirelim oyunu. 3. bölümde artık Mert'le görüşmek <laughs> üzere diyelim, ne diyelim. Yorumları arkadaşlar, çekmek yani oynamamızı istediğiniz oyunları, ne bileyim ya istediğiniz şeyleri, yorumları yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Her türlü görüşlerinizi çok sevinirim yazarsanız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.